Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolandırıcı Orhan Tunçer hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, üzücü bir haber var arkadaşlar. PES'i bıraktım arkadaşlar. Yeni hesap açayım diye siyah toplar bitmiş. Ben de PES'i bıraktım. Şimdi anlatayım Orhan Tunçer'i arkadaşlar. <clears throat> 2 saatten beri açmıyor. Gece izledim arkadaşlar. Açmamış. Saat 3'ten beri açmadı. 3'ten beri bakıyorum, saat 3'ten beri, gece 3'ten beri. <clears throat> Ama basmıyor. Basıyorum diyor, basmıyor. Çünkü dolandırıcı arkadaşlar. Paranızı yiyor. Bir de abone olanlar çıksın. Yayına bildirsin. Yayını bildirsin arkadaşlar. Şimdi sohbetten bir çıkalım arkadaşlar. Bildirelim. Haklarımı ihlal ediyor diyelim. Ne yapsak? İftira. Böyle suçlayalım. Şimdi bizi bu siteye götürüyor. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi dislike atıp ben zaten abone değilmişim. Bak.
Nasıl heyecanlandım var ya. Basacağım. Yanlışlıkla da olsa artık bilerek de olsa basacağım şu kutuya ya.
Bak. Bak basacağım diyor, bak basmıyor bak.
Böyle olmuyor çünkü arkadaşlar. Artık yanlışlıkla olsa, bilerek de olsa basacağım.
Bak basacağım diyor bak.
Arkadaşlar abone olup like atanlar da bir yazsın çete seri şekilde. Haydi arkadaşlar. Kendisine de emba çıkmasını isteyen kardeşlerim de 7 yazsın arkadaşlar.
Bir de Emba diyor arkadaşlar.
Embası olmayan kendisine de çıkmasını isteyen kardeşlerim de 7 yazsın arkadaşlar.
O Emba değil, Ember.
Haydi kutu açılıyor.
Brawl Stars. Brawl Stars oynamıyorum ama Amber.
Elim ağrıdı ya. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Basıyorum.
Çok boş yapıyor.
Basıyorum.
Abone kasmak için yapıyor.
Basıyorum.
Bir de paramızı yiyor arkadaşlar.
Bas.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bas.
Bakın böyle bas diyor bak.
Bas.
Uzun uzun bas diyor. Ama basmıyor. Abi 10 yıl geçti hala basmıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu dolandırıcı Orhan Tunçer'i de bildirmeyi unutmayın. Görüşürüz.